Merhabalar dostlar, arkadaşlar 3 Temmuz 2025'te Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. 2025'e 38, bakın 23 hissede arkadaşlar dönen oyunlar yakaladı. Bunlardan yalnız bir hissedeki bir kişi 5 yıl sonra arkadaşlar yakalandı. Bakın 5 yıl sonra 22 hisse içinde oyun çevirenlerden de 2 kişi arkadaşlar yakalandı ama tarihini yazmamış SPK. Hemen bakalım kim ne yapmışlar diye arkadaşlar şöyle hızlıca bakalım şurada hemen şöyle bakın. Saray Matbaacılık Kağıtçılık Kırtasiye yani SAMAT'taki pay piyasasında yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idare para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir. Şirket pay piyasasında 2020 yılında bakın arkadaşlar 2020 yılında yıl 2025 gerçekleşen alım satım işlemine ilişkin özel durum açıklaması yapılmaması, bakın özel durum açıklamamasından dolayı başka bir işten dolayı da arkadaşlar Yunus Pehlivan 140.874 lira arkadaşlar. Yani basit bir olay aslında özel durum açıklama yapılmaması ama ona rağmen 5 yıl sonra yakalanmışlar. Bunun dışında bakın bu iki ismi de unutmayın arkadaşlar. Ali Cenk Doğru ve Şerafettin Arslan, bu iki isim de bana yabancı değil, onu söyleyeyim ben size ama evet. Sosyal medya platformunda al veya tut tavsiyesi verdikten sonra mülkiyette bulunan payların satılması. Yani demişler ki kardeşim alın uçacak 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 demiştir. Arkasından şappadanak hepsini boşaltmışlar millete. İkisine de 6 milyar 148 milyonluk bir para cezası kesilmiş ama nelerden nelerden bak arkadaşlar. Alarko Gayrimenkul, Algeyo'dan, Alka'dan, Bilici Yatırım'dan, Başkent Gaz'dan, Cusan'dan, Dardanel'den, Ditaş'tan, Etiler'den, Frigo'dan, GM Taş'tan, Hatek'ten, İşıklar Plastik'ten, Konfurturat'tan, Gimtaş'tan, KRTek'ten, Frigo'yu söyledik mi bilmiyorum. Hatek'i zaten söyledik. KRTek'ten, Nugyo'dan, Logo'dan, Kutbo'dan, Pirelli Kablo, Logo, Konfrat, Seykim, Trilce, TSGYO, VKGYO arkadaşlar ne bulsa adamlar geçirmişler gibi benim anladığım burada öyle diyor. Yani bak ben demiyorum. Sosyal medyada millete demişler ki alın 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 veya tutun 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 tutun. Bak bir şey olmaz zaten bunlar şimdilik böyledir. Bak yarın daha çok açacak demişler gibi gözüküyor anladığım kadarıyla. Millete vermişler arkadaşlar. Yani hayırlısı diyelim. Ama SPK yakalamış yakalamış arkadaşlar. <laughs> Geçmiyor. Millete faydası var mı bilmiyorum ama bu saatten sonra diyor ya bu saatten sonra gelen adaletin diye. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Ne bileyim işte bazen dikkat etmek lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.